Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maske takacağız. Bakım günü bakım yapacağız. Şimdi bu maske açıyorum. Açtım. Şimdi nerede? Şimdi takıyoruz maskanı. Şimdi taktık. Bir 10 dakika falan. 20 dakika bu olacak. Güzel oldu. Hı? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi vakit var hala. Hı? Şimdi bakım şeylerimden elim soğudu. Bakım şeylerimden. Şöyle. Şöyle güzel. Aslında biraz büyük geldi. Yoksa tam gibiydi ama biraz büyük geldi. Ama güzel. Şimdi bir 20 dakika falan göz duracak. Bakın, kromili maske. Şöyle burada yazıyor ki mesela maskanı açıp takın. 20-30 dakika bekletip açıp yüzünüzü yapın. Şimdi bakım şeylerimi göstereyim. Şöyle bir lipstick'im var. Şöyle bir lip gloss'um var. Şöyle bir ojem var. Ojem var. Şöyle bir kremli kremim. Bir de kremli ayna. Şimdi maskeni çıkarttıktan sonra bırakacağım. Sıcak oldu. Şimdi böyle. Bu bana biraz büyük geldi. Şöyle yaptık. Şöyle oldu. Güzel. Şimdi biraz daha beklesek olur. Merhaba arkadaşlar. Bu şimdi 20-10 dakikamız geçti. Şimdi çıkartıyorum. Çıkarttım. Çıkarttım. Şimdi buraya koyayım. Şimdi üzüme gidip safet sileyim. Şimdi vuruyorum. Şimdi yüzümü siliyorum ki. Şimdi ben lipstick'imi vuracağım. Lipstick. Şimdi vurdum. Glossumu vuracağım şimdi. Glossumu vuracağım. Şimdi vurdum. El kremi vuracağım. El kremi vuracağım. Şimdi ben krem vurduktan sonra sürpriz.
Şimdi yapıyoruz. Kremi vurdum elime. Kapağını örteyim kremin. Şimdi bu kremi böyle el kremi. Şöyle vuruyoruz. Şimdi ne vursam bilmiyorum. Ne vursam. Şimdi ben kremi vurduktan sonra ne yapsam? Gloss'umu vurdum, lipstick'imi vurdum, kremimi vurdum. Şimdi biraz elimi de sileyim. Ve yüzümü de böyle sileyim. Bu maske aslında bu maske. Çok güzel. Yani siz de alın. Çok güzel. Şimdi benimki Kuromi'yi aldım ben. Gidip Kuromi'yi aldım. Aslında her cür var yani. Ben Kuromi'den aldım. Şöyle Kuromi bir tane. Açtım. Açtım. Şimdi biraz biz bunu vurduk. Bu gloss'u vurduk. Şimdi simini vuracağım. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.